Sürekli dizi Cartoon Network'ün önde gelen çizgi dizilerinden birisidir. 4 sene önce bitmesine rağmen hala onu seviyoruz ya da bir şeyler var mı diye bakıyoruz. Daha doğrusu yeni bir şeyler var mı diye. Mesela yine aynı yapımcının yaptığı Close Enough da gayet güzeldi. Yapımcı eğer istenirse daha fazla Regular Show bölümü yapabilirim demişti. Bu konu hakkındaki yaptığımız videoyu izlemek için sağ üstteki kartlara bir bakın. Hepimiz tüm sürekli dizi serisini baştan izlemek isteriz ama izleyecek bir yer yoktur. Cartoon Network'te bazı bölümler yayınlansa da hepsini bir dizi izliyormuş gibi bulamıyoruz. HBO Max Türkiye'ye gelirse belki buna imkanımız olur. Ancak bugün Türkiye'de yayınlanmayan bölüm hakkında konuşmaya karar verdik. Dublajı bile yapılmadı. Türkçe altyazılı bulmak bile gerçekten zor. O bölümün ismi Grave Sights. Türkçesiyle Mezar Manzaraları. İkinci sezon 19. bölüm. Bu bölümü çoğunuz görmemişsinizdir bile ama bu yurt dışında yayınlanıyordu. Korkunç bir bölüm olduğu doğru. Hafif de olsa The Walking Dead havası veriyor ama yaşımız büyüdükçe bu bölümler çok tatlı geliyor doğrusu. O yüzden ben de bir izleyeyim dedim. Gayet zevkliydi. Bol aksiyonluydu. Türkiye'de yayınlanmaması yanlış mı? Pek sayılmaz. Yani 10 yaşındayken bu bölümü izleseydim biraz korkardım doğrusu. Bu bölüm daha çok Adult Swim'e uygun olmuş. Tabi bu kayıp bölümlerden biri değil. Bu orijinal Cartoon Network bölümü. İsterseniz yavaştan konuya girelim. Parkın ekonomik durumu zora girmiştir. Bu yüzden ekip bir yol aramaya çalışır. Kimsenin aklına düzgün bir şey gelmezken Mordecai ve Rigby neden sinema kurmuyoruz? İlginç olması için de korku filmi izletiriz derler. Zombiler aslında gerçektir. Ve millet filmi izlerken parkta dolaşan zombileri ekip temizlemeye çalışır. Skips'in attığı tekme, zombilerin tipleri ve genel olarak bölümün yapısı ilginç ve biraz da korkunçtur. O yüzden Türkiye'de yayınlanmadı. Ama en azından dublajı yapılsaymış iyi olurmuş. Çünkü şüphesiz büyümüş sürekli dizi kitlesinin ilgisini çekerdi. Evet, bu çerezlik bir video oldu. Ara sıra böyle ilginç videolar da gelecek. Her yapım için video hazırlamaya çalışıyorum. Abone olarak bize ücretsiz bir şekilde destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.